Aşağıdakilerden hangisi madde kullanan bir insan için geçerlidir?
Karşındaki bir kişinin yasaklı madde kullandığını anlayabilir misin?
Ya anlıyorsun yani. Mesela biliyorsun kırmızı göz klasik zaten. Yani marihuana, esrar, T H C kırmızı göz yapar. Yani konjüktivada hiperemi yapar. Kemozis diyoruz biz ona. Kırmızı göz klasiktir. Aklında kalsın. Ondan sonra bu kokain, metamfetamin gibi uyarıcılar da çarpıntı yaparlar, panik atak yaparlar ve terleme yaparlar. Bir de klasik bir bulgu var. Burun damlası gibi düşün kokaini. Damarları kasıyor ya. Burun akmıyor ya. Ama kullanmadığın zaman ne oluyor? Tam tersi oluyor. Kullanmadığın zaman withdrawal, yoksunluk gelişir. Tam tersi olur. O zaman kokain bu burun akıntısını ne yapıyor? Kesiyor. Kullanmadığın zaman burnun akmaya başlar. Onun için şöyle ha.
O mudur onun sırrı?
Ondan sonra burun damlası sıkarlar. Tabii akıyor burun şıpır şıpır şıpır. Herkes şunu der. Ya birader sen <laughs> nezle mi oldun birader? Bu böyle. Ben hemen anlıyorum mesela. Bir de onlarda şu tik gelişiyor. Kokain şu gelişiyor. Anladın mı şimdi?
Hocam bayağı filmlerdeki gibi profesyonel yapıyorsun.
E canım yapacağız tabii ki. Biz yirmi beş yıllık doktoruz. Ben bu bağımlılığın kaç yıldan beri hayvanlarda bu işleri biliyorum ben yani. Artık bilmeyelim mi? Bileceğiz tabii. Adem bu ne biliyor musun?
Etmemeli.
Bu. Ben size tek şey diyorum söyleyeyim mi bu? Ben bak geri zekalılık demiyorum. Sayayım mı? Aşağıdakilerden hangisi madde kullanan bir insan için geçerlidir? A. Geri zekalılık. B. Mallık. C. Eğitimsizlik. D. Özgüven. Cevap ne biliyor musun? C. Eğitimsizlik. Yani bunlar cahil. Cahil. Yani maddenin ona ne yapacağını bilmiyor. Bak bu da bizim sorunumuz aslında. Okullarda bunu anlatılsak adam gibi. Yani bir madde insana ne yapıyor? Bunlar sanıyor ki böyle madde böyle hani bize zevk verecek. Ulan maddesini göçürür. Bak tekrar söylüyorum. Biz hayvanları şizofreni yapmak için kokain kullanıyoruz. Metamfetamin kullanıyoruz. Şizofreni yapıyor. Kalıcı kalıcı. Şimdi adam bunu görmüyor, tamam mı? Yani cahil.